Merhabalar, merhabalar. Ve bugün tarot kartlarımıza böyle bir soru sormak istedim. Sevdiğiniz kişi geri dönecek mi? Geri dönecek mi? Geri dönüş yapacak mı? Sevdiğiniz kişi ayrıldınız ve geri dönecek mi? Böyle bir soru soruyoruz tarot kartlarımıza. 1, 2, 3, 4 her zamanki gibi cevap haklarınız mevcut. 4'şer tane kart çıkartıyorum. Geri dönecek mi? Ben çıkartırken lütfen sevdiğiniz kişiyi düşünün. Kadın mı, erkek mi? Hiç önemli değil. Siz sevdiğiniz kişiyi düşünün. Bakalım sevdiğiniz kişi geri dönecek mi yoksa ayrılık sonsuza dek sürecek? Birinci cevap, geri dönecek mi sevdiğiniz kişi? Arasında çok güçlü duyguları söz konusu. İlişkiniz duyguların üzerine kurulmuş. Bakın, mantık değil, tamamen duygu. Geri dönecek mi? Kesinlikle evet. Mutluluk var, aşk var, kutlama var. Geri döneceğini, dönüşü kutlayacaksınız. Yalnız sizin sevdiğiniz kişi biraz şey bir kişi, nasıl desem, gizli saklı olan bir kişi. Birazcık ona dikkat ediniz. Bakın, gizli saklı olan bir kişi. Yani çok kolay yan gözle başkasına bakabilir. Onu demek istiyorum. Bakın, siz bilemezsiniz, ruhun duyamaz bile. Ama bu konuda çok dikkat etmeniz lazım. Çünkü fazla duygusal, fazla duyguları yani sabredemeyen, başkasını görünce biraz yolunu şaşırttırabilecek bir kişi. Lütfen dikkat ediniz. Yoksa geri dönüş olacak mı? Olacak kesinlikle. İkinci cevap, geri dönüş olacak mı sevdiğiniz kişinin? Şöyle söyleyeyim, çok üzgünsünüz, perişansınız, mahvoldunuz, gözyaşı, gece uyumama, kahrolma, depresyon, onun gitme sebebiyle sevdiğiniz kişi gitti, siz kahroluyorsunuz. İki vakitte geri dönecek. Bakın, iki vakitte geri dönecek size. O iki vakit, 2 gün olur, 2 hafta olur, 2 ay olur, 2 yıl olur, belli olmaz. Veya her ayın ikisi, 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 ikisi olabilir geri dönüş. Tekrar aynı olacak mısınız? Yani çok da böyle eski gibi olamaz ama ilişkiniz devam eder diyelim. Ama eski gibi bakın çok birbirinizi kırdınız, birbirinize kahrettiniz. Yani o üzüntü, siz de kişilik olarak çok kolay atlatan insan değilsiniz. Sıkıntıyı öyle söyleyeyim, üzüntüyü. Ama tekrar devam edecek mi ilişki? Evet diye düşünüyorum. Üçüncü cevap, geri dönecek mi sevdiğiniz kişi?
Burada da çok birbirine kırıcı sözleri, daha çok o size söyledi. Sevdiğiniz kişi size kırıcı söz söyledi, kesti, attı, biçti. Kahroldunuz, tek kalmak sizi mahvetti, tek kaldınız. Hiç kimseyle görüşmek istemediniz, hiç kimseyle konuşmak istemediniz, hiç kimse görmek istemediniz. Çok üzüldünüz, çok, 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 çok. Geri gelecek mi? Evet. Evet, buluşacaksınız, görüşeceksiniz ama ben burada üçüncü açılışta ben duygu görmüyorum. Bakın duygu kaybı var. Bakın bu ayrılıktan sizin duygular zedelenmiş diye düşünüyorum. Duygu zedeleyince barışsa bile o eski aşk göremiyorum. Eski aşk göremiyorum ama belki de siz tekrar çalışacaksınız diye düşünüyorum. Bu duyguları tekrar canlandırabileceksiniz olabilir diye. Ama barışma var mı? Var. Ay bugün bak 3 tane de varmış barışma. Dördüncü bakıyoruz. Bugün fal ne güzel çıkıyormuş bakın. Dördüncüde de var. <laughs> Dörtüsü de barışacaksınız. Bakın şöyle söyleyeyim. Size gelecek, size gelecek, size gelecek. Bir, bakın size doğru geliyor. Barışma var mı? Var mı? En kısa zamanda, en kısa vakitte size doğru geliyor. Barışıyorsunuz. Ve siz adeta solmuş bir çiçek gibiydiniz. Adeta açıyorsunuz. Tekrar canlanıyorsunuz. Çünkü ölmüş gibiydiniz. Ölmüş gibiydiniz. O kadar kahroldunuz ki yaşamak istemediniz resmen. Ama bu gelişiyle, bu onun varışıyla o kişinin tekrar hayata bağlanıyorsunuz. Tekrar yaşamaya başlıyorsunuz. Yani gayet güzel bir fal. Bugün dörtüsü de evet diyorum. Yani Allah mesut etsin, Allah mutlu etsin. Mutluluklar dilerim.